Merhaba arkadaşlar, bir fide bakımı videosuyla daha karşınızdayız. Sırık domatesler ne zaman ipe alınır ve ilk budaması nasıl gerçekleştirilir, bunu hemen uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Bahçemizdeyiz. İpimizi yukarıdan tellere bağladık. Hemen domateslerimize bağlayarak domatesimizi ipe alalım. Örnek domatesimiz bu arkadaşlar. Hemen ipimizi şöyle domatesin köküne doğru getirdik. Kökünden bir düğüm atacağız. Tabii ki düğüm gevşek olacak. Yani kökü sıkmayacak şekilde olacak. Ama ip mümkün mertebe gergin olacak. Bakın ipimiz bu şekilde gergin ama şöyle bir boşluk var. Yarın bir gün bu kök kalınlaştıkça bu ip kökü sıkmasın düşüncesiyle böyle bir boşluk bıraktık. Hemen şimdi şu aradaki filizleri elimizle kırabiliriz veya makas aracılığıyla da kesebiliriz. Bir tanesini de makasla keselim mesela. Tamam. Evet, bakın bütün araları almış olduk. Şu varmış, bunu unutmuşuz. Bunu da aldık. Bütün araları aldık. Yani domatesi biraz seyreltmiş olduk. Hemen şöyle domatesi ipe aldık. Bakın diğer bütün domatesleri de sırık salkım domates bunlar. İpe aldık ve ip yaklaşık olarak 2,5 metre boyunca ne kadar büyüyebilirse bu kadar büyüme imkanı olacak domateslere. Şimdi ilk etapta şu aşağıdaki yaprakları almıyoruz arkadaşlar. Şu ikisini alalım. İlk etapta şu aşağıdaki yaprakları almıyoruz. Fidemiz birazcık daha büyüyüp böyle gövde yaptıkça, yani fotosentez yapabilecek yeterli yaprak yekününe ulaşınca aşağıdaki yaşlanmış yaprakları ve toprağa yakın olması dolayısıyla hastalık kapma ihtimali yüksek olan yaprakları alacağız zaman içerisinde. Evet, bu şekilde ipe alınır ve bitki artık yavaş yavaş meyveye oturur. Bakın ilk çiçeklerini açmış ve meyveye, buradan da görebiliriz, meyveye oturmuş fidelerimiz. Evet, işte gördüğünüz üzere sırık salkım domatesimizi ipe aldık. Gergin bir şekilde ipi bağladık ve aradaki fitil diye tabir edilen o yan dalları aldık elimizle ve ipe sardırmaya başladık. Yakın bir zamanda bu domates fidesinden yavaş yavaş çiçekler açmaya ve meyveler gözükmeye başlayacak.
İşte bu şekilde sırık domateslerinizi ya ipe almanız gerekir veya herek bağlamanız gerekir. Değilse çok fazla yer kaplayacağından dolayı yerde mutlaka dikey olarak büyütmeyi tercih etmek gerekir. Evet sevgili arkadaşlar, artık bahçemizde işler biraz yoğunlaşmaya başladı. Bütün fideler büyüdü, büyümeye devam ediyor. Onların bir an evvel ipe alınması gerekiyor. Biz de bu esnada size küçük pratik bir bilgi verdik. Bundan sonra daha yüksek verim verecek inşallah domateslerimiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.